Deprem sonrasında TÜBİSAD bizimle iletişime geçtiğinde başta çok da ümitlenmemiştik ama sonra gerçekten niyetlerinin ciddi olduğunu ve bu işin olacağını anladığımızda garip bir tebessüm oluşmuştu yüzümüzde. TÜBİSAD'ın okulumuza kurduğu laboratuvar öğrencilerim ve benim için gerçekten farklı işler yapmak adına çok çok güzel bir alan oluşturdu. Sınıfımdaki öğrencilerden daha ilk defa mesela üç D yazıcı gören birçok öğrenci var. Onun ne olduğunu anlatmak bile, daha kullanmadan onun ne olduğunu anlatmak bile bizim için çok eğlenceli bir hal aldı. Şu an okulumuzda bir eğitim veriliyor. Bu eğitimin sonrasında neler olacağını düşündüğümüzde aslında çocuklar için yeni bir ufuk açacağını görüyoruz. Değişim aslında üniversitelerden değil, benim okulum gibi ortaokullardan başlayacak, bunu biliyorum. TÜBİSAD'ın da bize bu konuda destek olması gerçekten mutluluk verici.
altı Şubat depremlerinde Osmaniye'mizde çok fazla binalar yıkım aldı ve okulumun bulunduğu Rahime Hatun Mahallesi en çok hasar alan mahallelerden bir tanesi. Okullarımızda birçok öğrencilerimizi kaybettik. Bizim okulumuzda da deprem şehitlerimiz var.
Okulumuzda teknolojiye dair neredeyse akıllı tahtalar dışında hiçbir şey yoktu.
Deprem sonrasında mekan sorunu, yatırım sorunu yaşıyorduk. Şehrimize, okulumuza böyle bir kodlama sınıfının açılması, yapılması hepimizi onurlandırdı. Çalışmalarımıza gerçekten şevk verdi, katkı sağladı.
Bu sınıfı açtık. Ben de ailemi kaybettim bu depremde bir Maraşlı olarak. Burasında ablamın anısına, ablamın eşi Sibel Bal'ın anısına bu, bu sınıfı açabilmek beni çok mutlu etti. Umarım bunlar artar Maraş'ta. Yani elimden geleni yapacağım ben. Yine benim görevim yine Maraş'a katkı nasıl sağlarımı her zaman düşüneceğiz. TÜBİSAD'ın bu bana verdiği bir olanağı da iyi kullandık. İnşallah da kullanmaya devam edeceğiz.
Teknolojiye ulaşım, erişim gerçekten insani bir hak. Özellikle eğitimde fırsat eşitliği yaratabilmek için her çocuğa aynı eşit şekilde eğitim olanağı sağlayabilmek için bu ve bunun gibi sınıflar çok önemli. Çocukların yüzlerine baktığındaki o gözlerindeki pırıltıyı görmek, özellikle kız çocukların sayısında ne kadar fazla olduğunu bu sınıfta görmek ayrıca bir gurur verici.
Bu bizim hayalimiz de aslında. Bu teknoloji sınıfının yapılması öğrencilerimiz açısından çok büyük bir avantaj oldu. Programlama dillerini kullanırken ben mesela tahtadan anlatıyordum. Kendileri telefondan takip ediyorlardı. Ama şimdi kendileri de uygulamalı olarak programlamayı öğrenebilecekler.
Bizden sonra gelecek nesillerin de bu bilgisayarlardan, bu ekipmanlardan yararlanmasını sağladıkları için teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Hatay'dan İskender. Yaşadığımız büyük felaketten sonra birçok insan bölgeye bireysel olarak yardım etmeye çalıştı. Bu güzel insanlardan biri de Selen. Selen'le biz İtalyan Sahra Hastanesi'nde tercümanlık yaparken tanıştık. Bu yardımlarından sonra TÜBİSAD olarak bölgeye kurumsal bir yardım yapmaya çalıştılar ve benle iletişime geçtiler. Bu yardımlarını nasıl, neresinden tutabilirim diye düşünürken ben de bölgede uzun zamandır öğretmenlik yapan biri olarak ve bölgeyi halkını, bölgenin ihtiyaçlarını iyi tanıyan biri olarak bu yardımlarını doğru yerlere kanalize etmelerine yardımcı olmaya çalıştım. İlk olarak bölgede birkaç farklı okulda eğitim devam etmezken gönüllü öğretmenlik yapıyordum. Bu gönüllü öğretmenlik yaptığım iki okula tek projesini, yani bu teknolojik eğitim konteynerlarını konuşlandırdık. Döver Ortaokulu'nda bu bilgisayar sınıfını kurduk. Cansupi Beyluni Anadolu Lisesi'nde Samandağ'da bu sınıfı oluşturduk. Ve anladık ki aslında bu proje daha da büyüyebilir. Ve sadece iki taneyle kalmadılar. Bu konteynerların sayısını bütün depremden etkilenen bölgede on bir konteynera çıkardılar. Bence TÜBİSAD'ın bu kadar iyi olmasının farkı ekibi. Ekibi samimiyetle, büyük bir adanmışlıkla bölgeye sürekli ziyaretlerde bulunarak hiç peşini bırakmadılar.
Bölgeye bu iki konteyneri kurduktan sonra nasıl yardım edebiliriz'i hep, hep sordular, hep peşini bırakmadılar. Bölgeye ziyaretlerinde Haluk da hep yanlarındaydı. Bir süre sonra bir aile gibi olduk. Gerçekten neye ihtiyaçları olduğunu, bölgenin ihtiyaçlarının ne olduğunu samimiyetle sorup peşinden koşup takip ettiler. Birden fazla lokasyonda sadece konteyner gibi değil, bazı, bazı yerlerde bilişim sınıflarını donattık. Depremden önce de burası çok ücra bir yerdi. Yani bilişim anlamında, bilişim teknolojileri anlamında çocukların bilgisayarlara, kaynaklara erişimleri azdı. Bu anlamda kurdukları bilişim sınıfları depremden öncesinden bile daha iyi. Depremle birlikte bazı konularda çocukların bu teknolojiye ulaşmaları sıfırlandı gibi bir şey oldu. Online eğitimler verilirken çocukların bir telefona bile erişimi yoktu. Ama şu an kurulan sınıflarda üç D yazıcı bile var. O yüzden çocukların fırsat eşitliği anlamında büyük bir kaynak sunmuş oldular. Kurulan bu konteynerlarda hep verilecek eğitimlerin çalışmaları yapıldı. Çocuklar oyun yazılımı, robotik kodlama gibi eğitimler alabilecekler. Bugün de bu eğitimlerin ilk ikisini başlatmış olduk. Aşağı Okçular Ortaokulu'nda ve Can Suphi Beyluni Anadolu Lisesi'nde bu eğitimler başladı. Umuyorum ki kurduğumuz diğer on bir diğer konteyner sınıflarında da bu eğitimler devam eder. Bölgeye yapılabilecek en güzel yardımlardan birinin çocuklara dokunmak olduğunu düşünüyorum. Çocuklar bizim geleceğimiz ve onlara bu umudu aşılayabilirsek bir şekilde biz de devam edebileceğiz. TÜBİSAD'a yaptığı bu katkılarından ötürü sonsuz teşekkür ediyorum.
Biz de sana teşekkür ediyoruz İskender. Sensiz olmaz.
Ben sana sarılmak
TÜBİSAD olarak tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyorum. Çok söze gerek yok. İyilik yayılsın, daha çok çocuğumuza fırsat eşitliği sağlansın. Tüm üyelerimizi ve paydaşlarımızı katkı vermeye çağırıyorum. Teşekkür ediyorum.